Merhaba arkadaşlar, bugün dinlenik nabız nedir, dinlenik nabız nasıl alınır, dinlenik nabızın düşük olmasının bizim için avantajları nelerdir gibi soruları yanıtlamaya çalışacağım. Ee, öncelikle dinlenik nabız nedir? Bununla başlayalım. Arkadaşlar, dinlenik nabız vücudumuzun istirahat halindeki pompaladığı kan miktarı, yani kalbimizin vuruş sayısıdır. En basitçe böyle özetleyebiliriz bunu. Peki dinlenik nabızı nasıl alacağız? Hemen bu sorunun cevabına gelelim. Arkadaşlar, dinlenik nabız için vücudumuzun istirahat halinde olması gerekiyor. Bunu iki şekilde alabiliyoruz. Bir sabah uyanır uyanmaz, bir de gün içerisinde alabiliyoruz. Gün içerisinde aldığımız e, nabız sayısı pek sağlıklı olmaz. Neden sağlıklı olmaz? E, sigara içmek, ayakta durmak, yemek yemek gibi, heyecanlanmak gibi bir sürü faktör bizim nabız sayımızın yükselmesine neden olur. O yüzden e, doğru sonucu bulamayız. O yüzden ben uyanır uyanmaz sabah nabzınızı nasıl alacaksınız bunu anlatmak istiyorum. Sabah uyandınız arkadaşlar. Alarm ile uyanmayın. Buna dikkat edin. Çünkü alarm heyecanlandırabilir sizi. Veya o gece kabus gördüyseniz o gün nabız almayın. <clears throat> Ayağa kalkıp tekrar yatıp nabız almayın. Olduğunuz yerde hemen elinizde kronometrenizi veya telefonunuzdan kronometrenizi açıp on saniye tutun. Ve nabzınızı alın. Nabzınızı nasıl alacaksınız bunu da gösterelim. İki formülü var bunun da. Hemen bileğinizin ön yüzüne iki parmağınızı yavaşça bastırarak nabzınızı alabiliyorsunuz. Onun dışında karotis dediğimiz benim asıl önerdiğim sistem var. Karotis şah damarıdır. Şah damarının üstünden yavaşça iki parmağınızı bastırarak da nabzınızı rahatlıkla fark edebilirsiniz. <clears throat> on saniye süre tutuyorsunuz arkadaşlar kronometre ile. on saniye boyunca kaç kere atıyorsa hemen bir kenara not alıyorsunuz bunu. Daha sonra bunu altı ile çarpıyorsunuz. Bu sizin altmış saniyedeki nabız hızınızı veriyor. Yani sabah uyandığınız zaman bunu dediğim şekilde yaparsanız dinlenik nabzınızı bulmuş olursunuz. Bunu tam sağlamasını yapabilmek için de üç gün üst üste aynı şekilde heyecanlanmadan, ayağa kalkmadan, kendinizi yormadan normal bir şekilde sabah uyanır uyanmaz dinlenik nabzınızı bu şekilde ölçüyorsunuz arkadaşlar. üç günün ortalamasını alıyorsunuz. Bu sizin dinlenik nabzınız oluyor. Ben bunu daha çok uzaktan eğitim öğrencilerimden isteyeceğim için bu videoyu anlatma gereği duydum. Onun dışında ekstra bilgiler de vereceğim herkese faydalı olması açısından. Şimdi nabzımızı aldık, tamam, iyi güzel, belli bir sonuçları yakaladık. Peki bu sonuç bizim için neyi ifade ediyor? Arkadaşlar, dinlenik nabzınız ne kadar düşük olursa sizin kalbiniz o kadar tasarruflu çalışıyor demektir. Bir tek seferde, yani stroke volümde o kadar fazla kan pompalıyor demektir. Ne kadar fazla kan pompalarsa organlarınıza o kadar fazla besin gider, o kadar hızlı besin gider, o kadar sağlıklı olursunuz demektir. En kısa yoldan böyle özetleyebiliriz bunu da. Yani sizin kalbiniz ne kadar büyükse, ne kadar fazla kan pompalarsa sizin kardiyovasküler sisteminiz, aerobik kapasiteniz o kadar yüksektir arkadaşlar, o kadar iyisinizdir.
Çünkü kalbinizin belli bir ömrü var. Her eklemin omurga vertebrasının olduğu gibi kalbinizin de belli bir atım sayısı, belli bir ömrü var. Bu ömrü geçtiğiniz zaman ne oluyor tahmin edin, ölüyorsunuz. <laughs> Buna ne kadar geç yaklaşırsanız, yani ne kadar kalbiniz az atarak o rakama uğraşırsanız o kadar fazla yaşarsınız. Bunun ana mantığı da budur arkadaşlar. Bu yüzden dinlenik nabzınız ne kadar düşükse sizin için o kadar iyidir. Peki dinlenik nabzı nasıl düşüreceğiz arkadaşlar? Şu şekilde düşürüyoruz. <clears throat> Düzenli kardiyovasküler egzersizlerle, yani kardiyo, koşu, bisiklet, e, bunun gibi kardiyo egzersizleriyle, aynı zamanda anaerobik dediğimiz, yani bizim fitness, vücut geliştirme, ağırlık kaldırma, e, daha sonra crossfit, kürek çekme gibi anaerobik ortamda, yani oksijensiz ortamda yapılan spor faaliyetleriyle bunu gerçekleştirebiliriz arkadaşlar. Peki kalpte hipertrofi olur mu? Evet, kalpte hipertrofi oluyor arkadaşlar. Ventriküler hipertrofi olmakta. üç yüz ila üç yüz elli gram olan kalp beş yüz grama kadar çıkmakta sporcularında. Arkadaşlar bir de stroke volüme tekrar değinmek istiyorum ben. Stroke volüm kalbimizin tek atımda pompalayabildiği kan miktarına denir. Antrenmansız erkeklerde bu yetmiş ila doksan mililitre bölü atım. Antrenmanlı erkeklerde yüz ila yüz yirmi. Antrenman esnasında düzenli antrenman yapan kişilerde yüz elli ila yüz yetmiş, bu bizim kısmımıza giriyor. Onun dışında dayanıklılık sporcularında düzenli fiziksel aktivite yapan ve düzenli antrenman yapan, uzun süreli şiddetli antrenmanlar yapan dayanıklılık sporcularında iki yüzü aştığı bilinmekte arkadaşlar. iki yüzü aşanlar daha çok e, uzun süre aerobik aktivite yapanlar, bizim gibi daha çok anaerobik aktivite, ağırlık kaldırma gibi şeyler değil de daha çok aerobik, yani oksijenin tamamen enerji olarak kullanıldığı aktivitelerdir. Bunlar nedir? Uzun süreli bisiklet yarışları, e, maratoncular. Maratoncular en iyi örnektir, herkesin anlayabileceği şekilde böyle söyleyebiliriz bunu da. Biraz da kalbin anatomisine gelelim arkadaşlar. Genel kültür olsun. Belki bir gün e, bir ortamda falan lafı geçer. Havanız olur, şekliniz olur, siz de anlatırsınız. E, kalp atrium ve ventrikülden oluşmakta arkadaşlar. Sağ atrium, sağ ventrikül, sol atrium, sol ventrikül. Yani kulakçık ve karıncık olarak da geçer Türkçeleri bunların. Kalbin kasılması nasıl olur? Sistolik ve diastolik kasılma dediğimiz iki çeşit hareket görülüyor arkadaşlar kalpte. Atrium, yani üstteki karın, e, kulakçıklar, kalp kulakçıkları kasıldığı zaman kan hemen burada trikuspit kapakçık ve mitral kapakçık dediğimiz kapakçıklar da var. Onlara çok da girmeyelim. Onların içinden kan geçiyor. Kan ventriküllere geliyor. Bu birinci kasılma. İkinci kasılmada da ventrikülden hemen atriuma doğru geri geliyor kan. Yani tık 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 tık, duyabiliyor musunuz? İşte bu e, tık tık, yani iki seferde kalbin kasılmasının sebebi budur. Biri sistolik, biri diastoliktir arkadaşlar. Umarım açıklayıcı olmuştur. Ee, sorularınız falan olursa yine yorum olarak atabilirsiniz. Herkese iyi sporlar.